Peki siz nereye gidiyorsunuz Sayın Denktaş? Herkes ada üzerinde projeler üretirken siz ben emekli oldum, ne haliniz varsa görün mü diyorsunuz?
yirmi bir yaşında bir devlet bırakıyorum. Bağımsızlık şerefimizdir, namusumuzdur, barışın temelidir. Türk Mukavemet Teşkilatı'ndan emekli olmak var mı Sayın Doğu Bey? Bizim elimizde herhalde halkın arasına girdiğimizde armut toplayacak değildir. Mücadeleye devam edeceğiz. Bağımsızlığımızı savunacağız. Bağımsızlığımızı savunmazsak azınlık oluruz. Azınlık olursak Kıbrıs elden gider. Damarlarında bir damla kan oldukça Türk bağımsızlık davasından, hürriyetinden, egemenliğinden vazgeçer mi? Vazgeçmez. Biz de vazgeçmiyoruz. Vazgeçmeyeceğiz. Herkes bundan emin olsun.